Bazalt taşa hayat veren bir taş ustası Nurettin Medyelioğlu, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nereden aklınıza geldi bu tür bir sanatı yapmak?
Emekli olduktan sonra boş kalmak istemedim. Yani kahvede geçirmektense bir şeyle meşgul olayım dedim. Ondan sonra babamın vefatı nedeniyle boşalan dükkanda ben girdim, çalışmaya başladım. İşte ahşap, metal, en son taşta karar kıldım. Yaptıklarım artık 3 yıldan beri yaptığım bunlar. Taş.
Bu sergide gördüğümüz şehrin bize yansıyan ve geçmişten gelen bir yüzü. Bunu seçmenizin sadece özel anlamda nedeni bu mu, yoksa Diyarbakır'da yaşamış olmanızın bir nedeni de olabilir mi?
Yani Diyarbakırlı olmak, zaten Diyarbakırlı olmak, herkes bu taşla uğraşamaz. Kolay bir iş değil, çok zahmetli, sabır isteyen zor bir iş. Ya Diyarbakırlı olmak tabii ki en önemli şey.
Peki figürlerinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
İlk etapta Diyarbakır'ın tarihi eserleriyle ilgili, tarihi mekanlarla ilgili motifleri, kabartmaları seçtim. Ondan sonra farklı şeyler yapmaya başladım. Hat yazıları. Evet.
Şehrimiz Amida'nın yüzünü gösteriyorsunuz. Peki bunları yaparken bir atölyeniz de vardır sanırım. Çünkü her yerde yapılabilecek kolay bir iş değil.
Evet. Küçük bir atölyem var. Çok rahat çalışılacak bir mekanım yok ama o küçük dar mekanda bunları yapmaya çalıştım. Ve güzel olduğuna da inanıyorum yaptığım şeylerin. Gelenlerin ilgisi çok fazla.
Taşları nasıl buluyorsunuz?
Taşların düz olanları fabrikada kesilen taşlar. Kara Aslan taş fabrikasından alıyorum. Bir ücret de almıyorlar sağ olsunlar. Diğerleri de böyle sağda solda bulup topladığım taşlar.
Bunları elde edebilmek için özel bir araca ihtiyacınız var mı? Yontmak için ya da şekil vermek için.
Tabii çekiç ve keskiler murç dediğimiz aletlerle yapılıyor. Taş çok sert olduğu için de çok dayanmıyor. Dayanıksız bir,
Evet.
çok sert bir çelikle ancak işlemek gerekiyor. Buluyorum yani işleyecek metalleri, çekiçleri buluyorum. Herhangi bir sıkıntı yok.
Siz emekli bir öğretmensiniz.
Evet.
Bu sanatı devamını getirebilmek için bir de maddi ihtiyaca Cevap vermek de gerekiyor. Nasıl karşılıyorsunuz?
Cepten <laughs> yiyorum. 4 yıldan beri herhangi bir satış da yapmadım. Biriktirdim. Güzel bir şey oldu ama parayla ölçülecek kadar da şey değil yani bu yaptıklarımın para olarak karşılığı olamaz. İşte bundan sonra artık sergide görüldü. Diyarbakır'da bir ilk. Böyle bir şey de pek yapılmamış. Böyle bir sergi de olmamış günümüzde. Yetkililerden bakalım bir geniş bir mekan, rahat çalışma bir imkanı sağlayabilirlerse daha güzel şeyler gençlere özellikle tavsiye ediyorum. Ve de geniş bir mekanım olursa yanımda birkaç kişiyi de çalıştırmayı düşünüyorum. O zaman tabii ticari amaca da yönelik bir şeyler yapacağız.
Siz bu sanatın ilk temsilcisisiniz sanırım.
Yani günümüzde bu işi yapan yok bilebildiğim kadarıyla.
Yetkililerden bu konuda size nasıl yardımcı olmalarını istersiniz?
Önce bir gelip görseler, ondan sonra kendileri ne yapmaları gerektiğine belki kendileri karar verirler.
Kaç günden beridir bu sergi açık?
30'unda festival kapsamında açılış yapıldı. Başkanlar geldi, büyük ilgi gösterdiler. Festivalden sonra, kapanıştan sonra kendileriyle görüşüp eğer birlikte bir şeyler yapabilirsek öyle bir olanağımız da olabilir.
Diyarbakır halkının sanırım yoğun bir ilgisi oldu bu sergiye.
Çok benim beklentimin çok üstünde bir ilgi var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Size kolay gelsin diliyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.